Edeceğiz. Şimdi arkadaşlar, ben yeni ev almayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Ben yeni ev almayı düşünüyorum. Bu evi. Fizik dersi ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi evet. Şimdi arkadaşlar eski tablo mu? Bu nasıl bir tablo ya? Tamam. Kanepe. Hani sehpa eski ha? Sat işte. Ha. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şey yapmayı düşünüyorum. Bu ne ya? Burada uygulanmaz. Hani nereye uygulayacağız ya? Burası. Dur şu kapıyı örtelim. Arkadaşlar şimdi bazı videolarda gelecek işte, ben bazen video çekemiyorum. Uzun zamandır oynamayınca, çekmeyince ben de video çekmeyi özlemiştim ve çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bildiğimiz gibi modern kilimi yerleştireceğiz. Bu mu? Bu değil. Heh, buydu. Evet. Aplik. Şimdi arkadaşlar bu oyun kolay oyun. Yenisi de var. Şimdi arkadaşlar zaten önünüze çıkacak zaten bu hangi eşyaları yerleştirdiğiniz gibi önünüze çıkacak. Gösteriyor zaten, parlıyor. Arkadaşlar şimdi biz ilk evimizi niye satamıyoruz anlamadım. O yüzden anlamıyorum ben her şeyi. Arkadaşlar şimdi yemek sandalyesini koyalım. Bu muydu ki? Buydu ya. Bir yeni almayı düşünüyorum. En güzeli bir. Dur bu niye böyle ya? Dur şunu hareket ettirelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şey yapacağım yani. Bir ev almayı düşündüğüm için bayağı bir para istediği için o ev almayı düşünüyorum. Koca villayı.
O yüzden arkadaşlar siz de kendiniz düşünürsünüz. Eğer alıyor musunuz, almıyor musunuz diye düşünüyorsunuzdur. Yani burada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın diye bildiriyorum. Mesela bak buraya bak ah kaba balkonun kapısı ne oldu herhalde, dur. Olmadı be. Nereye koysam? Allah Allah, yer yok ki. Hah, vazo. Vazoyu nereye koyalım? Oğlum ne oluyor ya? Başka bir şey çıkıyor, bir ürün yerleştireceğim daha. Şimdi arkadaşlar. Ha, o da tamamlandı mı? Arkadaşlar şimdi yaptığımız gibi böyle yani. Tabii şu eski eşyalar çok dandik şeyler olduğu için çok az para kazandırıyor. Ben de bu benim daha da sinirlendirdiği için. Bir de ev için çok para çöpe gidecek. O yüzden önce şunu almak istiyorum. Bazen de yani o kadar da sıkılabilirsiniz paranın çöpe gitti diye. Çok sınırsız paramız olsa bile o para bile çöpe gidiyor yani. Buradan size sınırsız parayı göstereyim. İşte bu sınırsız para. Bu kaç lira da bu ev, şu ev alalım bari. Oğlum güzel ev değil ya, şu güzelmiş. İstediğim evde o zaten de. Neyse arkadaşlar şimdi şunu koyalım. Zaten artık istemiyor. O kadar param da çöpe gitmediği için. Önceden çok yanlış eşya yerleştirdiğim için oluyordu. Belki şimdi yeni versiyon olduğu için olabilir de. Bilemiyorum artık yani. Görev yapa yapa ben görevlere alıştım gibi görünüyor. Çünkü öyle bir şey ki yani. Yaparsak oynarsınız. Ben de biliyorum yani. Oyun iyi, güzel. Bu arada Brawl Stars ya da Battle Cats videoları gelecek. Bu nasıl bir fare ya? Bu nasıl bir fare lan? Anlamadım gitti. Neyse arkadaşlar. Buna takılmayalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. <clears throat> Aslında bu evden alabiliriz ama bu ev çok küçük ya. Çok geniş.
Şunu da şuraya koyduk mu tam olur. Zemin lambası diyor. Yani arkadaşlar. Yani bak buraya güzel oldu. Buraya televizyon mu koyacağız? Dinlenme odasını. Dur evimize biz geri dönelim de 17. Vallahi paramız yavaşça yavaşça çoğalıyor ya. Yalnız bu arada bu evde kirleri temizlemedim. Çünkü benim canım uğraştırıyor. Şu evin kirlerini temizlerim yani. Anladığım kadarıyla. Yani arkadaşlar iki eşya aldığımızda da paramız çok çöpe gidiyor ve bu da çok can sıkıcı olduğu için. Başka nerede? Heh. Açık turuncu boya diyor. Şura koyalım. Açık turuncu boyayı ben şöyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar, yani bu oyun biraz zevkli, tam vakit geçirmek için ideal. O yüzden yani seviyorum bu oyunu. Hem vakit geçiriyoruz hem eğleniyoruz. O kadar eğlenceli olduğunu hiç görmemiştim ya. Hayır! <laughs> Allah aşkına ya. Az kalsın orayı boyuyordum. Evet. Halı mı? Ha, halıymış. Arkadaşlar, mutfak lavabosu mu? Ha, mutfak lavabosu olur. Bekle. Dur. Mutfak lavabosunu ben şu kapının oraya koyacağım. Fırın. Fırına koyalım. Mutfak dolabı 2 diyor. Dur, mutfak dolabı. Oğlum niye birleşmiyor ya? Ha? Şunu şuraya koy. Allah'ın aşkına bir birleşme yok, bir şey yok. Oğlum birleşmiyor ya. Birleşmeyecek kesin. Al, of be. Nasıl birleşmiyorlar ya? Ben anlamadım gitti. Böyle. Böyle birleşti. Oldu mu? Arkadaşlar oldu gibi. Şimdi arkadaşlar.
Bunu şöyle koyalım. Şimdi şunu da koyalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz bilirsiniz. Böyle görevler yapmayı. Bu ne? Nasıl bir oğlum bu nasıl ya? Çok kocaman. Havada karada bu her yere. Aslında dur. Oğlum ne oluyor ya? Asansör gibi çıkıp gidiyor. Heh. Herhalde ben enerji patlaması yaşayacağım. Bu arada yalnız biraz kapıyı kapattı ama olsun bakalım, yan yana bu. O neredeydi? Ya o neredeydi ya? Unuttum gitti. Hani buluyordum, neredeydi? Öf, arkadaşlar ya. Nerede anlamadım ya. Bu mu? Ya bu zaten olmaz çamaşır makinesi. Allah Allah arkadaşlar. Ben anlamadım da elektrik bu nasıl bir diş fırçası ya? Aa arkadaşlar ama buzdolabını hiç bulamazsam gerçekten ağlarım. Gerçekten ağlarım bak. Bulamazsam ama. Eğer bulamazsam bak gerçekten ağlarım. Elektronik aletler deyince yine. Oğlum şu niye parlayıp duruyor ya? Ha. Dur ya o nerede? Anlamadım gitti. Ha bu. Son anda be. Buzdolabının kapının oraya şey ben buzdolabını. Ha şuraya koyacağım ben buzdolabını. Onlar zaten daha güzelini yaparlar. Zaten kapıyı da örttü. Arkadaşlar işim daha da zorlaşıyor. Arkadaşlar şimdi yüzlerce binlerce eşya yerleştireceğiz biz. O yüzden diyorum. Yani arkadaşlar siz de böyle işlerle uğraşırsanız eğer. Buzdolabını zaten bulamadım. Son anda buluyordum. Buldum. Gösteriyor, ben onun nerede olduğunu bilemedim. Ne yapayım ondan sonra ya? Anlamadım gitti. Dur arkadaşlar ya. Şunu şuraya koyalım. Artık istediğim yerlere koyacağım bu eşyaları ha. Sallayacağım, her şey gidecek. Mutfağı da istediğim gibi yapacağım. Yani arkadaşlar. Öyle de olmaz. Ama oraya yerleştirseydik orada da pencere vardı. Ha. Ora balkonun kapısıymış ya. Anladım. Anladım.
Dur. Mesela arkadaşlar şimdi Gölgelerin kitabı. Zaten arkadaşlar. Vazoya gidiyor. Bak şu kapının önüne koyalım mı? Bak şuraya güzel oldu gibi. Yuh artık arkadaşlar. Onun yerine ben bir ev alacağım. Ay, sat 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 sat. Anneannemin o kadar çok param çöpe gitti ki arkadaşlar. Ne yapmalıyım bilmiyorum ya. Yeni ev alacağım ha. Unutmayın. Arkadaşlar şimdi arka bahçe yenileme dedik. Bu arada bu evlerde aldığımız bu çardaklar bizim olmuyor.